Üniversite adaylarının merakla beklediği Y K S sonuçlarının açıklanmasına çok az bir süre kaldı. Sonuçların açıklanmasının ardından adaylar için bu kez sınav kadar önemli olan tercih maratonu başlayacak. Altınbaş Üniversitesi Rehberlik Merkezi, tercih dönemindeki üniversite adayları için önemli tavsiye ve uyarıların yer aldığı bir tercih kılavuzu yayınladı. Tercih sürecinin titiz araştırmalar yapılarak geçirilmesi gerektiğinin vurgulandığı kılavuzda profesyonel bir şekilde hazırlanmış ve yerleşmeyi etkileyen pek çok etkenin göz önüne alınarak oluşturulan bir tercih listesinin, adayın sıralamasının tutmadığını düşündüğü okullara dahi yerleşmesini sağlayabileceği belirtildi. Tercih edilecek üniversitenin akademik kadrosu, burs imkanları, Erasmus ve Farabi değişim programlarına katılımı, çift ana dal ve yan dal programları hakkında bilgi sahibi olunmasının önerildiği kılavuzda doğru tercih için teknik bilgiler sıralandı. Tercih yaparken puan değil sıralama baz alınmalı, tercih yaparken geçen yılın puanlarının yanıltıcı olabileceğine vurgu yapılan kılavuzda, tercih listesini düzenlerken bir sene önceye ait olan yükseköğretim programları ve kontenjanlar kılavuzu adaylar için önemli bir rehberdir. Ancak bilinmeli ki hiçbir zaman bu yılın puanlarıyla geçen yılın puanları birebir örtüşmeyecektir. Bu yüzden tercih yaparken lütfen sıralamalarınızı göz önüne alarak listenizi oluşturun. Puanınız tercih etmek istediğiniz bölüme yetebilir fakat sıralamanız uygun değilse yerleşme ihtimalinizin düşük olduğunu unutmayın, ifadelerine yer verildi. Sıralamaya bakmanın tercih döneminde önemli olduğunun altının çizildiği açıklamanın devamında şu ifadelere yer verildi: lisans, dört yıllık, ön lisans, iki yıllık, fark etmeksizin sıralamaya bakmaktan vazgeçmeyin. Bazı sosyal medya hesapları iki yıllıklar için puan dese de en sağlıklı tercihin sıralama ile yapıldığını unutmayın. Tercihlerde özel koşulları okumadan seçim yapmayın. Sizler için verilen bu bilgilerin hem tercih dönemi hem de kayıt dönemi için önemli olduğunu unutmayın. Tercih ettiğiniz bölümlerin yanında özel koşullar sütunu ve kılavuzun ayrı bir bölümünde özel koşul maddelerinin açıklamaları bulunmaktadır. Kampüs adresinden, yabancı dil ayrımına ve ücret politikasına kadar pek çok kriterden bahsedilen özel koşulları mutlaka inceleyin. Sıralaması daha yüksek olan bölümleri yazın, sıralama aralıklarının geniş tutulabileceğinin aktarıldığı kılavuzda, sıralamanızın tutmadığı, ancak çok istediğiniz iki ila üç bölümü, başarı sırası sizden yüzde on beş ila otuz daha yukarıda görünse de yazın. İdeal tercih sıralamanız bu iki ila üç tercihten sonra gelmeli, bu tercihlerden sonra ideal tercih sıralaması yapılmalıdır. Ancak, mutlaka bir yükseköğretim programına yerleşmeliyim, diyorsanız, kendi başarı sıranızın yüzde elli ila altmış geride başarı sırasına sahip olan yükseköğretim programlarına da tercih listenizde yer verip kendinizi garantiye almalısınız. Kendi sıralamanızın yüzde on beş ila otuz yukarısından başlayarak tercihlerinizi istek sırasına göre yüzde elli ila altmış oranında aşağıya indirmeniz yerleşme ihtimalinizi artıracaktır, denildi.
Tercih listenizde birden fazla bölüm olacak ise, çeşitlilik çok olsun diye çok fazla bölümü listenize almayın. En fazla belirlediğiniz üç veya dört bölümü sıralamanıza uygun şekilde listelerinize yerleştirin, denilen açıklamanın devamında şu ifadelere yer verildi: Y K S'de yirmi dört tercih hakkı bulunmaktadır. yirmi dört tercihin hepsini doldurmak tüm adaylar için daha sağlıklı olacaktır. Sıralama barajlarını unutmadan listenizi hazırlamanız gerektiğini yeniden hatırlatalım. Tıp, elli bin, hukuk, yüz yirmi beş bin, diş hekimliği, seksen bin, eczacılık, yüz bin, mühendislik, üç yüz bin, ziraat, orman, su ürünleri mühendis. Hariç, öğretmenlikler, üç yüz bin, P D R dahil, mimarlık, iki yüz elli bin. Sıralama barajının altında kalan adaylar, vakıf ve yurt dışı üniversiteleri dahil tercih yapamayacaklardır. Okul bir inciliği olan adayların okul bir incilerinin en son yerleştiği sıralama ile ilgili bilgi edinip, ona göre listelerini hazırlamaları daha sağlıklıdır. A.